İzmir'in Seferihisar ilçesinde meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depreme ilk iki katı çöken Barış sitesinde 5. kattaki evlerinde yakalanan ve uzun atlamada Türkiye üçüncülüğü ve bölgesel birincilikleri bulunan lise 2. sınıf öğrencisi Yağmur Acar enkazda kalan madalyalarına kavuştu. Uzatılan merdivenle evden çıkarılan Yağmur ve ailesi Şehit Piyade Asteğmen Bilal Çakırcalı Parkı'nda bulunan çadır kente sığındı. Madalyalarının enkazda kalması nedeniyle üzüntü yaşayan genç sporcu için antrenörü Jülide Övünç girişimde bulunarak durumu Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bildirdi. Bakanlığa durumun bildirilmesinin ardından Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar tarafından madalyalar genç sporcuya teslim edildi. Genç sporcu Yağmur Acar yeni şampiyonluklara hazırlanacak. Antrenmanlara yeniden başladığını belirten Acar şunları ifade etti.
Evim yıkıldı. Madalyalarım enkaz altında kaldı. Sağ salim ailemle beraber depremin altından çıktık. Kurtulduk. Yani burası zor. Hani kolay değil. Şu an ev bakıyoruz ama ev durumları çok kritik. Hani her yer dolu bir şekilde ev bulmaya çalışıyoruz. Bir 10 gün falan geri kaldım ama kulübüm İzmir Büyükşehir Belediyesi Federasyonum veya çok destek çıktılar. Dün antrenmanlarıma başladım. Devam ediyorum hala.
Acar deprem sırasında evde olduğunu belirtti.
Annem ve kuzenimle beraber salondaydık. Deprem başladıktan sonra hemen koltuğun yanına çöktük. Abim geldi bizi sakinleştirmek için. Deprem durduktan sonra abimle babam komşuları kurtarmak için gittiler. Bizi de balkona çıkarttılar. Hortumu bağladık. Normalde hortumla inecektik ama oradan tesadüfen geçen bir abinin merdiveniyle indik.
Enkaz altında kalan madalyalarının bir kısmına kavuştuğunu belirten Acar, yaşadığı mutluluğu böyle anlattı.
42 tane madalyam vardı. Hepsi enkazın altında ama Türkiye Atletizm Federasyonu beni 2 gün önce çok mutlu etti. Madalya, 4 tane madalyamı getirdi. Çok mutluyum. Hani beklemiyordum. Zaten ilk baş annemleri arayıp dedim ki sadece madalyalarımı çıkartın. Hani başka bir şey istemedim. Yani çok mümkün değildi. Antrenörüm Jülide Övünç de sağ olsun federasyonu bildirmiş kulübümüze. Onlar da bana bir sürpriz yaparak getirdiler.